Merhaba, Podcast Bahane'ye hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizinle Kanban tekniği üzerine konuşacağız arkadaşlar. Bunun sebeplerine ilk başta gelecek olursak şöyle anlatayım. Beni takip eden insanların hatırı sayılır bir kısmı ders çalışan insanlar, yani üniversite, lise öğrencileri. Bunun yanı sıra gününü planlamak isteyenler ama bununla alakalı sıkıntı yaşayan insanlar da mutlaka aralarında vardır. Çünkü günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi verimlilikle bağlantılı olarak zaman yönetimi. Bunun yanı sıra şu anda hala tatil mevsimindeyiz ve tatile gitmek isterken belli şeyleri listelemeye çalışan ve bunu iyi bir şekilde ayarlayamayan insanlar ve ekstra olarak da çift olarak date yapılacak yerleri listelemek isteyen insanlar da olabilir. Bunların hepsiyle bağlantılı olan bir şey var arkadaşlar. Kanban tekniği. Aslında hepsi verimli bir şekilde her şeyi listelemek ve onun üzerine gitmek üzerine. Dolayısıyla ben de bu bölümü kaydedip size hangi konuyla bağlantılı olursanız olun bu konuda fayda sağlamak istiyorum. Öncelikle tekniğin nereden ortaya çıktığıyla, biraz tarihçesiyle ve kelime anlamıyla başlayalım. Kanban aslında Japonca bir kelime ve çev- <clears throat> düzelt, tekrar ediyorum. Kanban aslında Japonca bir kelime ve karşılığı yaklaşık olarak tahta, yani doğada bulunan dört elementten bir tanesini kullanarak icat edilmiş bir teknik arkadaşlar. Neden tahta demişler? Çünkü bir tahtaya yazılmış ya da kartlar kullanılarak tahtaya yapıştırılmış ve o şekilde takip edilmiş bir sistem. Detaylarına geçince zaten çok daha iyi anlayacaksınızdır. Ben biraz tarihçesinden bahsetmiş olayım kısaca. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Toyota'da çalışan bir mühendis tarafından geliştirilmiş. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş peki? O zamanlar aşırı üretim söz konusuymuş arkadaşlar. Talebe yönelik değil de talep tahminlerine yönelik olarak üretimler yapıyorlarmış ve söz, söz konusu <clears throat> düzeltiyorum. Söz konusu üretilen şeyler de koca koca arabalar, araçlar. Yani düşündüğünüz zaman bunların bile depolanması söz konusu. E bir de aynı zamanda o ürünler satılamazsa eğer o da sizin için ayrı bir zarar söz konusu. Zarar e, yapıcı bir düzelteyim. E bir de o ürünler satılamadığı zaman siz onları boşu boşuna üretmiş oluyorsunuz. Tam manasıyla bir kaos var aslında o dönemde bin dokuz yüz kırklarda ve ellilerde Toyota'da. bin dokuz yüz kırklarda e, ortaya atılıyor. bin dokuz yüz ellilere doğru da yavaş yavaş artık hayata geçirilmeye başlanıyor. Toyota'nın üretim modeli olarak da geçiyor arkadaşlar bu. O şekilde belirtmiş olayım. Peki Kanban tekniği nasıl hayata geçirilir? Ne şekilde yapılır? Az önce aslında küçücük de olsa biraz bahsetmiştim. Şöyle bir sistemle yapılıyor arkadaşlar. İlkel haliyle söyleyecek olursak tahtanın üzerine e, post-itleri yapıştırıyorsunuz. Yapılacaklar listeniz hazırlıyorsunuz öncelikle. Onları post-itlere yazıyorsunuz. Daha sonrasında da o post-itleri, kağıtları Yapılacaklar listenizin altına koyuyorsunuz. Sütun olarak bir tane yapılacaklar listemiz var. Bunun yanı sıra şu an yaptıklarım ya da yapıyor olduklarım listesi, hangisi sizi, sizi daha çok tatmin ederse onu yazıyorsunuz. Bir de yaptım bitti ya da bitirdiklerim listesi. Üç tane temel olarak şey koyabiliyorsunuz. İsterseniz dörde beşe de çıkarabilirsiniz nasıl tercih ederseniz. Mesela yapılacaklar listenizden bir eleme yaparsanız on tane yapacağınız şey vardır. Bunların iki tanesini elersiniz ve yapmayı düşündüklerim listesi diye küçük bir liste yaparsınız. Ondan sonra da yapılacaklar, şu an yaptıklarımın listesi şeklinde bir şey yaparsınız vesaire vesaire. Burayı tekrar alayım. Baştan alayım hatta. Evet, Kanban nasıl yapılır? Evet. Tekrar alayım. Evet, Kanban tekniği ne şekilde uygulanır, nasıl uygulanır? Arkadaşlar demin de aslında bahsetmiş olduğum gibi bir tahtanın üzerine bir şeyler yazıyorsunuz. Neler yazıyorsunuz? Öncelikle yapılacaklar listenizi hazırlıyorsunuz. Sonrasında yaptıklarınızın listesini hazırlıyorsunuz. Yani bir düzelteyim, tekrar alayım. Evet, Kanban nasıl yapılır arkadaşlar? Bu tekniği nasıl uygulayabilirsiniz? O noktaya gelelim. Öncelikli olarak, o ne güzel karın gurultusu. Tekrar ediyorum. Evet, Kanban tekniğini nasıl uygulayabilirsiniz arkadaşlar? Öncelikli olarak bunun nasıl olduğundan bahsedelim. Kanban tekniğini uygulamak için, yani ilkel haliyle düşünecek olursak bir tahta düşünün. Bir de post-itler, yani yazmış olduğunuz post-it kağıtlarını düşünün. Yapmak istedikleriniz şeyleri post-it'e yazdığınızı düşünün. Daha sonrasında bu yaz, yapmak istediklerinizi yapılacaklar listesi olarak tahtanın sol kenarına asıyorsunuz. Yani hangilerini yapmak istiyorsanız, hangi görevleri bugün yapmak istiyorsanız onları listeliyorsunuz. Post-itleri oraya yapıştırıyorsunuz. Bunun yanında şu an yaptıklarım listesi var. Oraya da şu an yaptıklarınızı tabii ki de listeliyorsunuz. Tabii şahane bir, e, çok zekice bir cevap oldu bu. <laughs> Şu an yaptıklarınızı listeliyorsunuz. Yani niye olmuyor ya, neyse. Şimdi tekrar başa sarayım orayı. Peki arkadaşlar, Kanban tekniği nasıl uygulanır? İlkel bir şekilde nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Daha sonrasında farklı alternatifler de sunmuş olacağız. İlk başta bir tane tahta önünüzde olduğunu düşünün. Yani böyle bir e, çalışma tahtaları oluyor. Onlardan bir tanesinin önünüzde olduğunu düşünün. Onun içerisini üçe ayırıyorsunuz arkadaşlar. Yapılacaklar listesi, şu an yaptıklarınız listesi ve bitirdikleriniz listesi. Evet, enteresan ama buraya da geleceğiz birazdan. Elinize post-it kağıtlarıyla hangi görevleri yapacağınızı yazıyorsunuz. Yani kağıtları yazıyorsunuz, elinize yazmıyorsunuz tabii ki de. Daha sonrasında o kağıtları, post-itleri yapılacaklar listenize diziyorsunuz.
Bunu yaptıktan sonra da o görevler arasından hangilerini yapmayı daha çok e, önceliklendiriyorsanız onları yaptıklarınız, şu an yapıyor olduklarınız listesine alıyorsunuz. Bitirdiğiniz zaman da bitti listesine, bitirdim listesine alıyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir trik var arkadaşlar. Öncelikle neden bitirdiklerinizi listelemeye devam ediyorsunuz? Bunu açıklamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bir şeyi yapmış olmak, bitirmiş olmak sizde dopamin salgılanmasına, yani ödül hormonunun salgılanmasına sebep oluyor. Bu aynı zamanda sizin bir sonraki şeyi yapma konusunda daha hevesli olmanıza destek alıyor. Dolayısıyla bir şeyi yaptım, bitti deyip bir de onu görselleştirdiğiniz zaman bilim insanları diyorlar ki bunu bu şekilde yaptığınız zaman dopamin seviyeniz yükseliyor. Buna bağlı olarak da bir sonraki görevi yapmaya daha çok kendinizi teşvik etmiş oluyorsunuz. Evet, tekrar edeyim. Evet arkadaşlar, Kanban nasıl yapılır? Öncelikle tahta demiştik. Ateş, su, toprak, tahta. Tahtayı önünüze aldığınızı düşünün. Tahtanın sol tarafına yapılacaklar listenizi yazıyorsunuz. Orta kısmına şu an yaptıklarınızı listeliyorsunuz. Sağ kısmına ise bitirdiklerinizi listeliyorsunuz. Öncelikle neden bitirdiklerinizi listelediğiniz noktasına gelecek olursak, hatta oraya gelmeyelim. Oraya gelmeden önce şurada bir ara verelim. Şimdi yapılacaklarınızı bir post-it kağıdına <clears throat> anneciğim ya. Evet. Kanban nasıl yapılır arkadaşlar? Kanban tekniği nasıl uygulanır? Bir tane ya anacığım bu nedir ya? Pat, küt, pat, küt. Evet, kaydı durdurmuştum. Tekrardan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Kanban tekniği ulan tekrar ediyorum. Evet, Kanban tekniği nasıl uygulanır Yusuf? O soruya gelecek olursak. Öncelikle bir tahta, ateş, su, toprak, tahta, bir tane tahta alıyorsunuz karşınıza. O tahtanın yanı sıra bir de yapacağınız şeylerin listesini post-itlere yazıyorsunuz. Sonra tahtayı üç parçaya bölüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafına yapılacaklar listesine koyuyorsunuz. Yani yapacağınız şeylerin post-itlerini oraya koyuyorsunuz. Daha sonrasında orta kısmına şu an yaptıklarınızı listeliyorsunuz. Sağ tarafına ise bitirdiğiniz görevleri listeliyorsunuz arkadaşlar. Küçük küçük yavaş yavaş detaylarına inecek olursak, şu an e, yaptığınız, niye böyle anlatıyorum, niye böyle beceremedim ben bu anlatmayı ya, neyse. Tekrar ediyorum, beş yüz elli beşinci defa Kanban nasıl yapılır konusuna geliyorum. Şu an kaçıncı dakikadaymışım? dokuzuncu dakikadayım daha Kanban nasıl yapılır? Buradan buralara geleceğiz.
Evet, Kanban tekniği nasıl hayata geçirilir, nasıl uygulanır Yusuf? Arkadaşlar öncelikle bir tahta alıyorsunuz karşınıza. Bir daha yapalım. Evet, Kanban tekniği nasıl hayata geçirilir, nasıl bir yöntemle yapılır? Arkadaşlar öncelikle karşınıza bir tahta alıyorsunuz ya da bir kağıt da olabilir. Bu tahtanın üzerine sol tarafa yapılacaklar listenizi yazıyorsunuz. Olmadı. Evet, adım adım Kanban tekniği nasıl uygulanır? Öncelikle yapmak istediğiniz şeylerin listesini post-itlere yazıyorsunuz arkadaşlar. Post-itlere yazmış olduğunuz bu yapılacaklar listenizi tahtanın üzerine gelip tahtayı üçe ayırıp sol tarafına yapılacaklar listesi kısmına bu yapacaklarınızın post-itlerini yerleştiriyorsunuz. Daha sonrasında orta kısımda ilk kısımda gördüğünüz, ya bunu niye böyle anlatıyorum ya, neyse. Daha basitleştirerek anlatmam lazım. Evet. Evet, Kanban tekniği nasıl hayata geçirilir Yusuf? Arkadaşlar öncelikle post-it kağıtlarının üzerine yapacağınız görevleri tek tek yazıyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra tahtanın üzerine sol taraftaki bölümünü e, tekrar edeyim. Daha sonrasında tahtanızın karşısına geçiyorsunuz ve tahtayı üç parçaya ayırıyorsunuz. Sol tarafına yapılacaklar listenizi yazıyorsunuz. Aa bir dakika, zaten biz bunun listesini yapmıştık. Elimizde post-itler vardı. O post-itleri, yapılacaklar listesini oraya tek tek asıyoruz, yapıştırıyoruz arkadaşlar. Orta kısmına şu an yaptıklarınızın listesini yapıyorsunuz. Sağ tarafa ise bitirdiğiniz görevlerin listesini yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada birkaç tane önemli nokta var. Bunlardan en önemlisi sanıyorum ki şudur. Yaptım, oldu, bitti, bitirdiğim listesi diye adlandırabileceğiniz o en sağdaki kısma gerek var mı arkadaşlar diye sorabilirsiniz. Şöyle, bilim insanlarına göre, yapılan araştırmalara göre diyelim daha doğrusu, bir şeyleri bitirmiş olmak ve bunları görmüş olmak insanda şöyle bir duygu uyandırıyor. Ben bunu yaptım. Bundan sonra diğerlerini de rahat rahat yaparım. Yani aslında sizi biraz gaza getiren bir tarafı olduğu için, dopamin salgılattığı için bilimsel tarafından bakacak olursak, o yüzden o bitirdiklerinizin listesini de Kanban tekniğine göre o en sağda tutmanız sizin için iyi olur diye söylüyorlar arkadaşlar. Orta kısımla alakalı da çok önemli bir bilgi var. Onu da sizinle paylaşayım. Şu an yapacaklarınızın listesi bir ya da iki tane olmalı. Yani üç diyenler de var. O sizin kendi tercihinize kalıyor ama liste çok fazla uzun olmamalı. Yani aynı anda birçok işi yapıyor olmamanız lazım. Böyle bir şey yaparsanız zaten bunalırsınız. Sizin amacınız da zaten bunalımınızı artık azaltmak için daha verimli çalışma yöntemi olarak Kanban'ı kullanmaktı. Dolayısıyla Orta kısımda yaptıklarınızın listesinin olduğu kısımda bir ya da iki tane göreviniz olması lazım. Daha fazla olmaması lazım. Bir görevi bitirdiğiniz zaman bitirdim, bitirdiklerim listesine atıyorsunuz. Ondan sonra yapılacaklar listenizde olan, yani tahtanın sol tarafında olanlardan bir tanesini o piti piti yapıp seçip ortaya alabiliyorsunuz. Yani yaptıklarınız listesine alabiliyorsunuz. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Ancak bunu söylerken ekstra olarak bir önceki bölümde Pomodoro tekniğini anlatırken söylediğim dinlenme konusuna da değinmek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, ne şekilde yaparsanız yapın, lütfen dinlenmenizi de aksatmayın arkadaşlar. Peş peşe yaptığınız görevler sizi zaten bunaltacaktır. Hangi tekniği uygularsanız uygulayın işe yaramayacaktır. Dolayısıyla dinlenmek, ne yaparsanız yapın aklınızın bir kenarında mutlaka olsun. Evet, şimdi farklı bir konuya doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Kanban düzelteyim, tekrar alıyorum, tekrar alıyorum, tekrar alıyorum. Evet, demin Kanban tekniğinin nasıl... Şöyle yapalım. Evet, şimdi isterseniz bu konuyu bir de örnekle anlatalım. Mesela diyelim ki sizin bir tane işiniz var. Ya da öyle olmasın. Evet, şimdi Kanban tekniğini bir örnek üzerinden de açıklayalım ki arkadaşlar hepimiz rahatlıkla anlayabilelim. Mesela diyelim ki üniversite sınavlarına hazırlanıyorsunuz ve önünüzde yapmanız gereken bazı işler var ama kafanız çok karışık. E bunu görselleştiriyorsunuz Kanban tekniğini kullanarak. Kağıdınızı hazırlıyorsunuz ya da tablo yapıyorsunuz ya da tahtaya yazıyorsunuz, nasıl isterseniz. Bunu haz- e, bunu düzelteyim, tekrardan alayım ya. Evet, tekrar alıyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz bu konuyu bir örneklendirelim. Evet, Kanban'ın nasıl yapılabilir, e, Kanban, <clears throat> evet, Kanban tekniğinin nasıl yapılabileceği ile alakalı bir de örnek verelim işi kolaylaştırmak adına. Mesela diyelim ki üniversite sınavlarına hazırlanıyorsunuz. Üniversite sınavlarına hazırlanırken yaptığınız bir şöyle olsun. Mesela diyelim ki, evet, isterseniz bu konuyu bir de örnekle açıklayalım. Mesela diyelim ki üniversite sınavlarına Türkçe Matematik bölümünden hazırlanan bir öğrencisiniz. Ne yapıyorsunuz? Sizin çalışmanız gereken şeyler, üniversite sınavının ilk aşamasında fen bilimleri çok az da olsa yine çalışabilirsiniz. Sosyal bilimler, Türkçe, matematik. Yoğunlukta Türkçe ve matematik, aynı zamanda onu destekleyen sosyal bilimler, birazcık da belki fen bilimleri üzerine çalışmanız gerekiyor diye düşünelim. Şimdi sizin günlük olarak bir hedef koyduğunuzu düşünelim. Diyelim ki günlük otuz tane soru çözeceksiniz her bir şeyle alakalı, her bir branşla alakalı. Matematikten otuz soru çözeceğinizi yapıştırdınız.
Türkçeden otuz soru çözeceğinizi yaptınız, yapıştırdınız. Sosyal bilimler yapıştırdınız. Diyelim ki fen bilimlerinden de beş tane soru çözmek istiyorsunuz günlük. Hepsini koydunuz oraya. otuz, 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 doksan, bir de beş orada var. doksan beş tane soru günlük olarak çözeceksiniz. Bunu bu şekilde görselleştirdikten sonra ilk olarak hangisiyle başlamak istiyorsunuz? Diyelim ki o sıralar kafanız biraz daha matematiğe müsait o anda ruh haliniz olarak. Matematiği ilk başta yapılacaklar listesinden şu an yapacağınız listesine orta bölüme alıyorsunuz. Sonrasında matematik problemlerini çözmeye başlıyorsunuz. otuz problemi çözüp bitirdikten sonra onu artık bitirdikleriniz listesine alıyorsunuz. Ve bunu gördüğünüz zaman tabii dopamin yükseleceği için ha, tamam ben otuz tane matematik sorusu çözdüm, Türkçeyi de çözerim abicim ne olacak diyorsunuz ve geri dönüp Türkçeyi bu sefer yapılacaklar listenizden orta kısma, yani şu an yaptıklarınız listesine alıyorsunuz. Bu söylediğim format her seferinde tek bir tane görevi ortaya almak üzerine ve bu şekilde ilerleyerek gününüzü bitiriyorsunuz. Canınız sıkıldı, keyfiniz bozuk, moraliniz bozuk. Bir sonraki güne geçtiğiniz zaman mesela çok böyle keyifsiz uyandığınızı düşünün. Tahtayı açıp karşınıza aldığınızda, baktığınızda ben bunu dün yaptım ve şu kadar zaman ayırdım. Mesela işte üç saat ayırdım. Yine dinlene dinlene ben üç saatte bunu yaparım kardeşim deyip göreve, o işte işe ya da o e, soruları çözmeye kendinizi adayabiliyorsunuz. Böyle bir kolaylık sağlayabiliyor. Evet. Peki bu sistemin artıları ve eksileri nelerdir Yusuf? Biraz onlardan da detaylı olarak konuşabilir miyiz? Aslında anlattıklarımız üzerinden devam edecek ama burayı da ekstra olarak vermiş olalım. Bu Kanban tekniğinin, e, Kanban tekniğinin artıları şu şekilde arkadaşlar. Görselleştirme yapıyor. Demin de vermiş olduğum örnekte olduğu gibi bir sonraki gün canınız sıkkın vesaire olabilir. Yani insan her zaman aynı şekilde düşünmek, aynı şekilde hissetmek zorunda değil. Bir gününüz iyi, bir gününüz kötü olabilir. Kötü gününüz olduğunda da o görselleştirme sayesinde ya da bitirdiklerinizi o gün gördüğünüzde ya ben bunları yaptım, bunları da tekrardan yapabilirim. İşte X, Y, Z konularını yaptım, A, B, C konularını da halledebilirim. Ne var ki bunda diyebiliyorsunuz. Aynı zamanda ilerlemenizi de görebiliyorsunuz arkadaşlar farklı bir e, artısı olarak. Yani ne yaptığınızı net bir şekilde görselleşmiş olduğu için her şey görebiliyorsunuz. Ben şu kadar soru çözdüm, tamam güzel deyip mutlu olabiliyorsunuz. Bunu da sağlıyor sizin için. Aynı zamanda e, mesela diyelim ki matematik, Türkçe, fen bilgisi, sosyal bilimler. Siz Türkçe matematik okuyorsanız fen bilimlerini daha arka plana atabiliyorsunuz. Yani önceliklendirme, sıralama gibi bir şey de yapabiliyorsunuz. Bunu da kolaylaştırıyor. Aynı zamanda esneklik de sağlayan bir şey. Mesela diyelim ki siz Türkçe matematik, fen bilgisiyle vesaire uğraşıyorsunuz ama bir taraftan da bir işiniz çıktı. Markete gideceksiniz, başka bir şey yapacaksınız. Bunları tabii çok primitif örnekler veriyorum. Bu şekilde olduğu zaman işler biraz daha karmaşıklaşıyor ama başka bir şeyi de araya koyabiliyorsunuz. Aynı örneği iş hayatından düşünün mesela. Diyelim ki bir rapor hazırlıyorsunuz. Aynı zamanda yöneticiniz size geldi dedi ki Yusuf, acilen şu PowerPoint sunumunu hazırlamanız lazım e, ve iki saat sonrasını yetiştirmemiz lazım. Önceliklendirmenize yeni bir görev geldi arkadaşlar. O yeni görevi alıp oraya koyup onun üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Bu ne açıdan fayda sağlıyor diyecek olursanız, özellikle iş hayatından bir örnek vermek gerekirse, iş hayatında sizin o gün nasıl çalıştığınız, ne kadar verimli çalıştığınız veya verimsiz çalışıp çalışmadığınızı hem kendiniz hem yöneticiniz takip edebiliyor. Yani takibi kolaylaştırdığı için sürecin ne kadar iyi veya ne durumunda olduğunu, kötü durumda olup olmadığınızı da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Peki Yusuf, güzel güzel anlattın, bir sürü artılarından da bahsettin. Eksileri yok mu bunun? Aslında var. Şöyle arkadaşlar, ilk başta alışması her zaman her şeyde olduğu gibi zaman alabiliyor. İkinci konumuz aslında şu. Demin mesela Türkçe matematik örneğini en son verdiğimde dikkat etmişsinizdir. Her bir iş yapılacağı zaman oraya ekleme yapılması gerektiğinden aslında küçük bir şekilde bahsetmiş oldum. Dolayısıyla siz diyelim ki iki tane konuda test çözeceksiniz. Üçüncü bir şey aklınıza gelmedi. Siz onu yapmaya başlamak yerine önce Kanban board'unuzu güncellemeniz lazım. Dolayısıyla sürekli güncelleme gerektiren bir şey. Bu da aslında küçük zamanda, kısa zamanda halledilecek işler için negatif bir şey e, çağrıştırıyor. Dolayısıyla çok kısa zamanda halledilebileceğiniz bir şey için Kanban board'u hazırlayıp Kanban tekniğini uygulamanıza çok fazla da gerek olmayacaktır diye bir eksisinden söylemiş olalım. Bunun, bunun dışarısında bir de <clears throat> bunun dışında bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben tahtaya yazmaktan bahsettim, post-it kullanmaktan bahsettim ya da alternatif olarak size kağıt e, üzerinde kalem kağıtla yapmaktan bahsettim. E bunlar tabii sizin yazarak ilerlemenizi gerektiren şeyler ve e, demin de belirtmiş olduğum gibi küçük şeyler için çok fazla zaman alıyor. Yani sen onu yazmaktansa yapsan çok daha kısa sürede bitirebiliyorsun. Dolayısıyla aslında yazmak ya da e, tahtayı kullanmak işi biraz zorlaştırabiliyor. Peki ne yapabiliriz Yusuf? Bunun için bir dijitalde bir önerin var mı? Yani bir uygulama önerin var mı? Var arkadaşlar. Hatta globalde özellikle bilişim sektöründe çok fazla kullanılan, proje yönetimi olsun, ürün geliştirme olsun, yazılım dünyasının genelinde çok fazla kullanılan bir uygulama tavsiye edeceğim size. Sadece oraya girip üyelik e, açtıktan sonra e, tekrar ediyorum. Sadece uygulamayı indirip mailinizle birlikte üye olduktan sonra ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz bir sürümü de içerisinde barındırıyor arkadaşlar. Bu arada burada herhangi bir sponsorluk yok. Sadece size faydası olduğunu düşündüğüm için bunu veriyorum. Programımızın adı Jira. Harf olarak söyleyecek olursam, kodlayacak olursam Jandarma, İstanbul, Rize, Adana. <clears throat> Düzeltiyorum. Harf olarak kodlayacak olursam da Jandarma, İstanbul, Rize, Artvin.
Jira diye yazılıyor, Jira diye okunuyor. E, bu programı açtığınız zaman içerisinde farklı farklı varyasyonları var. İsterseniz bir proje yapabiliyorsunuz, isterseniz ödevlerinizle alakalı bir şey yapabiliyorsunuz, isterseniz günlük bir takip yapabiliyorsunuz. Yani aslında günlük organizer, hani günlük planner, e, günlük planlayıcı olarak da bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz ne şekilde kullanabiliyoruz, kullanıyoruz? Ben biraz ondan da bahsetmek istiyorum kapanışa doğru. Ee, biz e, kız arkadaşımla birlikte bir süredir Jira'yı kendi içimizde kullanıyoruz. Neden? Ee, şöyle enteresan bir hikayesi var. Aslında bana e, beğendiği ve gitmek istediğimiz yerlerin listesini arada bir atıyordu. İşte buraya gidelim mi, şuraya gidelim mi vesaire, Instagram'dan, WhatsApp'tan falan. Ben bazı şeyleri kaçırdığımı fark ettim. Daha sonrasında dedim ki ya ben Jira ile alakalı çalışma zaten ufak ufak da olsa yapıyorum. E o zaman ben bunu neden hani kendi özel hayatımın içerisine de eklemeyeyim, dahil etmeyeyim. Daha sonrasında biz ayrı bir board açtık. Ayrı bir board'un içerisine e, hem ben kendim dahil oldum hem de kız arkadaşımı dahil ettim ve ikimiz birlikte artık orada şey yapıyoruz, yani listeleme yapıyoruz. Yani gideceğimiz yerlerin listesini yapıyoruz. Daha sonrasında onları bitirdiğimiz zaman da işte done kısmını atıyoruz. İşte to do list, e, processing, bir de done diye üç parçası var. Done kısmını atıyoruz ve böyle bir ufak bir efekt çıkıyor. Hoşu, hoşumuza gidiyor açıkçası. Onun kutlamasını falan yapıyoruz kendi aramızda. Neyse, yani bu şekilde kız arkadaşınızla da birlikte kullanabilirsiniz ya da erkek arkadaşınızla birlikte kullanabilirsiniz. Demiş ol, daha önceden belirtmiş olduğum gibi ders çalışıyorsanız bununla alakalı üniversite sınavlarına, lise sınavlarına hazırlanırken kullanabilirsiniz. Gününüzü daha iyi planlamak için kullanabilirsiniz. Tatile gittiğinizde bir to do list, hani eşyalarınızın listesi, yapılacaklar listesi, gezilecek yerlerin listesi gibi şeyler için de kullanabilirsiniz. Yani sadece profesyonel hayatta değil, aynı zamanda gün içerisinde yapılacak şeylerde de bu dijital ürünü aynı zamanda işte isterseniz yazılı olarak da bu e, Kanban tekniğini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Eğer anlattıklarımı faydalı buluyorsanız ve diğer insanların da faydalanmasını istiyorsanız sevdiklerinize, faydalanmasını istediğiniz insanlarla bunu paylaşabilirsiniz. Hem podcast'imi hem de Instagram hesabımı paylaşabilirsiniz. O da Podcast Bahane isimli Instagram hesabı. Orada da artı olarak içerikler üretiyorum. Burada haftalık olarak podcast yayını yapıyorum. Orada da günlük olarak en azından gördüğüm ve insanlara faydasını, faydasının olabileceğini düşündüğüm şeyleri paylaşmaya gayret ediyorum. Eğer siz de bundan faydalanmak isterseniz oradan bana ulaşabilirsiniz, oradan takip edebilirsiniz. Eğer benimle iletişime geçmek isterseniz de Instagram üzerinden mesajlardan bana her zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Kendinize ve çevrenize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.